on yedinci yüzyılın ortalarında İngiltere'nin kırsalında küçük bir köyde doğan Isaac Newton'un hikayesi başlıyor. Woolsthorpe Manor'daki sade bir evde geçen çocukluğu büyük zenginliklerle değil, yokluk, emek ve sessizlikle örülüdür. Annesi çiftlik işlerinde uğraşırken küçük Isaac saatlerce yalnız kalır. O yalnızlık zamanla onun en büyük öğretmeni olur. Evlerinin loş ışığında basit bir mum aleviyle aydınlanan odalarda Newton düşünmeye başlar. Masasında birkaç kitap, bir elma ve küçük bir kese içinde birkaç eski İngiliz sikkesi. Ailesinin maddi sıkıntıları onun için çocuk yaşta hayatın ağırlığını hissettiren bir gerçektir. O dönem paranın değeri herkesin kaderini belirlerken Newton'un cebindeki bozukluklar gelecekteki bilimsel dehasının yanında neredeyse görünmezdir. Cambridge Üniversitesi'ne adım attığında Newton artık sıradan bir köylü çocuğu değildir. Tarihi taş binaların gölgesinde yeni bir dünyanın kapıları önünde açılır. Quill kalemiyle sayfaları doldururken yalnızca denklem yazmıyordur. Aynı zamanda kendi kaderini de yeniden inşa etmektedir. Gece boyunca süren mum ışığında çalışmalar onun bilime adanmış yaşamının habercisidir. Fakat unutulmamalıdır ki Newton'un dünyası yalnızca bilimden ibaret değildir. İçinde büyüdüğü İngiltere büyük zıtlıkların ülkesidir. Köylerde fakirlik hakimken Londra'nın sokaklarında ihtişam ve servet hüküm sürmektedir. Newton bu iki dünya arasında sıkışmış bir hayatın tanığıdır. Onun öyküsü yalnızca bilimin değil, aynı zamanda paranın, gücün ve insan hırsının da hikayesidir. Isaac Newton'un gençlik yılları tarihe yön veren bir dönüşümün başlangıcıdır. Cambridge'de geçirdiği zaman yalnızca derslere katıldığı bir dönem değil, aynı zamanda insanlığın doğaya bakışını değiştirecek fikirlerin doğum anıdır. Bir gün küçük bir prizma ile yaptığı deney ışığın sırlarını gözler önüne serer. Beyaz ışığın gökkuşağına ayrılması, evrenin görünmez düzenini açığa çıkaran ilk ipuçlarından biridir. Newton yalnızca gözleriyle değil, zihniyle de ışığa yeniden kırmıştır. Masanın üzerindeki kağıtlar, karalamalar, karmaşık denklemler, henüz adı bile konmamış olan kalkülüs onun elinde şekillenir. Bu matematik dili, göklerin hareketini ve dünyadaki en küçük ayrıntıları anlamanın anahtarı olacaktır. Quill kalemi sadece yazmakla kalmaz, insanlık tarihine yepyeni bir yol çizer. Bir teleskop, o dönem için devrim niteliğinde bir icat. Newton gökyüzünü yalnızca hayranlıkla izlememiş, ışığın yapısını anlamaya çalışarak teleskobu geliştirmiştir. Gökyüzüne yönelen bu mercek, insanın evrene bakışını sonsuza dek değiştirir ve elbette tarihe kazınan bir an, bir ağacın altındaki sessizlik, düşen bir elma, sıradan bir gözlem için basit bir olaydır. Ama Newton için değil. O, bu küçük olayın ardında evreni yöneten görünmez yasaları sezmiştir. Yerçekimi düşüncesi, göklerin hareketini de yerdeki adımlarımızı da açıklayan evrensel bir gerçekliğe dönüşür. Fakat Newton'un hayatı sadece bilime adanmış değildir. Masasının üzerinde bir tarafta formüller, diğer tarafta eski altın sikkeler durur.
Bilim ve para, bilgi ve kazanç arasındaki o ince denge Newton'un yaşamında hep var olmuştur. O evrenin sırlarını çözerken aynı zamanda maddi dünyanın ağırlığını da hissetmiştir. Karanlık bir Cambridge kütüphanesinde sayfaların hışırtısı arasında yükselen bir bilgin. Newton'un yüzü artık yalnızca genç bir öğrenciye değil, yükselen bir bilgeye aittir. Düşünceleri çağına sığmaz, zihni adeta parlayan bir evrendir. Denklem ve gezegenler, ışık huzmeleri ve altın paralar aynı anda onun beyninde dolaşır. Newton artık yalnızca bir öğrenci değil, insanlık tarihinin en parlak yıldızlarından biri olma yolundadır. Fakat bu yükselişin yanında hayatının ilerleyen dönemlerinde onu para, güç ve sorumlulukla sınayacak yıllar da kapıdadır. bin altı yüz doksan altı yılı Londra'nın gri gökyüzü altında Tower of London'ın taş duvarları arasında yeni bir görev başlar. Isaac Newton artık kraliyet darphanesinde çalışmaktadır. Bu yalnızca bilim tarihinin değil, finans tarihinin de dönüm noktalarından biridir. Darphane döneminin İngiltere'sinde en kritik kurumlardan biridir. Çünkü para yalnızca alışverişin değil, aynı zamanda imparatorluğun gücünün sembolüdür. Fakat Newton göreve geldiğinde para sistemini derinden sarsan büyük bir kriz vardır. Sahtecilik. Dönemin madeni paraları kolayca taklit edilebilmekte, eritilip yeniden basılmakta, hatta farklı metallerle karıştırılmaktadır. Halk güvenini yitirirken ekonomi çöküşün eşiğine gelmiştir. Newton bilimdeki titizliğini bu kez ekonomiye taşır. Elinde büyüteçle sahte sikkeleri inceler, her ayrıntıyı kaydeder. Günlerce hatta gecelerce coinlerin ağırlığını, kenar çizgilerini, metallerin oranlarını kontrol eder. Onun için bu yalnızca bir iş değil, aynı zamanda bir savaştır. Çünkü sahte para devletin kalbini çürütmektedir. Darphanedeki büyük yenileme Newton'un liderliğinde başlamıştır. Eski yıpranmış ve güven vermeyen paralar toplanır, yeniden basılır. Eritilen metallerden yepyeni sikkeler doğar. Ama bu sadece teknik bir iş değildir. Newton aynı zamanda bir dedektif gibidir. Sahte para basanları izler, deliller toplar, sorgular yapar. Onun katılığı Londra'nın karanlık sokaklarında yankılanır. Sayısız sahteci mahkeme salonlarına çıkarılır. Bazıları ağır cezalara çarptırılır. Newton bilimin keskin zekasını bu kez suçla mücadeleye yöneltmiştir. Masasının üzerinde bir denge terazisi durur. Bir kefesinde altın paralar, diğerinde hesap defterleri. Newton artık yalnızca doğa yasalarının değil, imparatorluk parasının da bekçisidir. Onun imzası yalnızca bilim kitaplarında değil, basılan her sikkenin ağırlığında da hissedilir. Kimi tarihçiler bu dönemi Newton'un en az bilinen ama en etkili yılları olarak görür. Çünkü sayesinde İngiltere ekonomik çöküşten kurtulmuş, dünya ticaretine yeniden güvenilir bir güç haline gelmiştir. Darphane mühürleri, parıldayan sikkeler, ağır çelik kasalar. Newton'un hayatında ilk kez bu kadar yoğun biçimde altın ve gümüşle temas etmesi onun zihin dünyasında da derin izler bırakır. Evrenin yasalarını çözmüş bir bilim insanı artık ekonominin yasalarını da şekillendirmektedir. Royal Mint yılları Newton'un yalnızca bir bilim insanı değil, aynı zamanda devlet adamı, ekonomist ve adalet savaşçısı kimliğini de öne çıkarmıştır. Fakat bu başarıların ardından onu bambaşka bir sınav beklemektedir. Tarihin en büyük ekonomik balonlarından biri South Sea Bubble. bin yedi yüz yirmi yılı Londra sokakları bir çılgınlıkla tanıklık etmektedir. Kraliyetin kalbi olan borsa çevresinde insanlar ellerinde belgelerle koşturur. Bağırışlar arasında kağıt parçaları servet değerinde el değiştirir. Adı sürekli tekrarlanan bir şirket vardır. South Sea Company. Şirket İngiliz İmparatorluğu'nun Güney Amerika'daki ticaretinden büyük karlar elde edeceği iddiasıyla ortaya çıkar. Hisse senetleri kısa sürede inanılmaz bir hızla değer kazanır. Halkın her kesimi, aristokratlar, tüccarlar, hatta sıradan işçiler bu yeni zenginlik kapısına koşar. Londra'da adeta bir altına hücum havası vardır. Isaac Newton da bu dalgaya kapılanlardandır. Bilimin soğukkanlı adamı kar ihtimalinin cazibesine karşı koyamaz. Elinde kalemi, hesap defterinin başında oturur. Yıldızların hareketini hesaplamış adam şimdi kağıt üzerinde rakamlarla uğraşır. İlk başta kazançlı çıkar, hisseleri yükselir, yatırım değer kazanır. Fakat çılgınlık büyüdükçe Newton'un içi huzursuz olur. İnsanların mantıksızca yatırım yapmasına tanık olur. Bu sürdürülebilir değil diye düşünür ve elindeki hisseleri satar. O an için doğru bir hamledir. Ancak piyasa daha da yükselince Newton tekrar geri döner. Bu kez tüm servetini yatırır ve işte felaket buradan sonra gelir. South Sea Bubble patlar. Bir sabah Londra gazeteleri düşüşün başladığını yazar. Borsa salonunda panik, sokaklarda feryatlar vardır. Bir zamanlar zenginleşen yatırımcılar şimdi iflasın eşiğindedir. Newton'un serveti de aynı hızla erir. Binlerce pound, bugünün parasıyla milyonlarca sterlin bir anda yok olur. Newton masasının başında elleriyle yüzünü kapatmış oturur. Evrenin yasalarını çözmüş adam insanın açgözlülüğünü hesaplayamamıştır. Tarihe geçen o sözünü işte bugünlerde söyler. Ben gök cisimlerinin hareketlerini hesaplayabilirim ama insanların deliliklerini asla. South Sea felaketi yalnızca Newton'un değil tüm İngiltere'nin hafızasında derin bir yara bırakır. İnsanların hayatları alt üst olur. Mobilyalarını, evlerini satmak zorunda kalan yatırımcılar sokaklarda görülür. Balon dönemin en büyük ekonomik krizlerinden biri olarak tarihe geçer. Newton içinse bu deneyim bir dönüm noktasıdır. Artık para karşısındaki bakışı değişmiştir. Altın ve gümüşün parlaklığına rağmen insanın zaafları her şeyi gölgeleyebilir. Evrenin kusursuz yasalarıyla karşılaştırıldığında insan toplumunun dengesizliği daha da belirginleşir. South Sea Bubble, Newton'un hayatındaki en acı kayıplardan biri olsa da aynı zamanda sonraki kuşaklara büyük bir ders bırakır. Bilimin kesinliği ile ekonominin dalgalanması aynı terazide tartılamaz.
bin yedi yüz yirmide yaşadığı büyük kayba rağmen Newton hayatının geri kalanında yine de hatırı sayılır bir servet bırakmayı başarır. Özellikle Royal Mint'teki yılları boyunca edindiği gelir ve toplumdaki yüksek itibarı onun ekonomik olarak ayakta kalmasını sağlar. bin yedi yüz yirmi yedide öldüğünde ardında yaklaşık otuz bin sterlinlik bir miras bırakır. O dönemin otuz bin sterlini bugün milyonlarca pound'a denk gelir. Yani South Sea felaketinden çok şey kaybetmiş olsa da nihayetinde İngiltere'nin en zengin bilim insanlarından biri olarak anılır. Newton'un mal varlığı yalnızca rakamlardan ibaret değildir. O, kazandığı parayı büyük ölçüde saygın bir yaşam sürmek için kullanılır. Cambridge'deki sade gençlik yıllarından sonra Londra'da aristokrat çevrelere girer. Artık bilim insanı kimliğiyle birlikte bir devlet adamı görüntüsüne de sahiptir. Ancak bu servetin kökeninde karanlık bir gerçek de vardır. İngiltere'nin büyüyen zenginliği sömürgecilikten ve özellikle altın ile gümüşün acımasızca çıkarılmasından beslenmektedir. Güney Amerika'dan Afrika'ya kolonilerle insanlar ağır şartlarda çalıştırılır. Newton kraliyet sisteminin bir parçası olarak bu döngünün içinde yer alır. Onun ellerinden çıkan altın sikkeler sadece bir bilimsel dehanın değil, aynı zamanda bir imparatorluğun gölgesinin sembolüdür. Westminster Abbey'deki görkemli mezarı bu ikililiği yansıtır. Bir yanda insanlık tarihinin en büyük bilim dehası olarak ölümsüzleştirilmiş, diğer yanda ardında bıraktığı servet ve onun kaynakları bilimin daima toplum ve ekonomiyle iç içe olduğunu hatırlatır. Newton'un yaşamı bu noktada bize çarpıcı bir tablo sunar. Evrenin yasalarını keşfeden, ışığın gizemini çözen, gök cisimlerinin hareketlerini açıklayan adam, aynı zamanda altın ve gümüşün değerini bilen, paranın çalkantılarına kapılan, zenginlik ve kayıplar yaşayan bir birey. Bu çelişkili tablo Newton'u daha insani kılar. Çünkü onun hikayesi yalnızca bilimin değil, aynı zamanda insanın açgözlülüğünün, ihtişam arzusunun ve ekonomik düzenlerin de tarihidir. Isaac Newton'un hayatındaki inişler ve çıkışlar yalnızca geçmişin hikayesi değildir. Bugün bile finans dünyasının çalkantılarında onun deneyimlerinin izlerini görürüz. bin yedi yüz yirmide yaşanan South Sea Balonu aslında modern ekonomik krizlerin ilk büyük örneklerinden biridir. İnsanların açgözlülüğü, hızlı zengin olma arzusu ve irrasyonel kalabalık davranışları. Bunların hepsi iki bin sekizdeki küresel ekonomik krizde, hatta günümüz kripto para dalgalanmalarında bile kendini tekrar etmiştir. Bugün New York'taki Wall Street borsasında, Londra'daki finans merkezlerinde ya da kripto paraların dijital dünyasında gördüğümüz manzaralar Newton'un yaşadığı dönemin aynasıdır. Hızla yükselen fiyatlar, bir anda çöken piyasalar ve sonunda derin kayıplar yaşayan insanlar. Newton'un ünlü sözleri hala yankılanıyor. Gök cisimlerinin hareketlerini hesaplayabilirim ama insanların çılgınlığını asla. Newton'un yaşadıkları bize şu gerçeği hatırlatıyor. Bilim doğa yasalarını açıklayabilir, matematik evrenin en karmaşık sırlarını çözebilir. Fakat insan doğası, hırs, korku ve açgözlülük gibi duygular hiçbir denklemle tam anlamıyla çözülemez. Bugün teknoloji ne kadar gelişmiş olursa olsun, yatırımcıların kalabalık psikolojisi aynı kalıyor. Bitcoin'in ani düşüşleri, borsalardaki panik satışları veya ekonomik krizlerde yaşanan toplu kayıplar.
Tüm bunlar Newton'un yüzyıllar önce deneyimlediği aynı döngünün modern versiyonlarıdır. Bu bölümde Newton'un hayatından aldığımız ders çok açıktır. Bilgi, zeka ve matematiksel yetenek insanı büyük keşiflere taşıyabilir. Ancak ekonomik dünyada başarı için soğukkanlılık ve insan doğasını anlama becerisi en az bilim kadar önemlidir. Newton'un hikayesi günümüz izleyicisine şu mesajı verir. Evrenin yasaları değişmez olabilir ama ekonomik düzenler ve insan davranışları döngüsel bir şekilde aynı hataları tekrar eder. Isaac Newton'un yaşam defteri artık kapanıyor. Westminster Abbey'deki mezarı hem bir bilim insanı hem de ekonomik bir dönemin simgesi olarak duruyor. Newton'un bilimsel başarıları tarihe altın harflerle yazılmıştır. Yer çekimini formüle etmiş, ışığın doğasını çözmüş, matematikte devrim yaratmıştır. Ancak onun banka defteri yalnızca başarıları değil, kayıpları ve sınavları da gözler önüne serer. South Sea balonunda yaşadığı ekonomik çöküş insanın kusurlu doğasının ve açgözlülüğünün bilim kadar güçlü bir gerçek olduğunu hatırlatır. Newton'un mirası sadece matematik ve fizik kitaplarında değil, aynı zamanda paranın, servetin ve ekonomik düzenin tarihine de işlenmiştir. Altın sikkeler, hesap defterleri, Royal Mint'in mühürleri hepsi bir zamanlar onun elinden geçmiş, günümüze kadar ulaşan bir hikaye anlatır. Günümüz borsalarındaki çalkantılar, kripto para piyasalarındaki ani yükselişler ve düşüşler Newton'un çağından çok da farklı değildir. İnsan psikolojisi değişmemiştir. Açgözlülük, korku ve spekülasyon hala ekonomik döngülerin merkezindedir. Sonuç olarak Newton'un banka hesabı yalnızca bir bireyin servetini değil, insanlığın ortak hesap defterini temsil eder. Bilim ne kadar kusursuz olursa olsun insan zaafları ve ekonomik gerçekler her zaman bir adım öndedir.